Windows Live Movie Maker. Movie Maker'ın Microsoft tarafından piyasaya sürülen en yeni sürümüdür. Videoların boyutları önemsizdir. Program yüksek kalite videoları oynatma, kolayca düzenleme konusunda çok rahatlık sağlar. Yeni Windows Live Movie Maker'ın desteklediği çözünürlükler dört yüz seksen, yedi yüz yirmi, bin seksen D P I'dir. Program ile otomatik film özelliği sayesinde belirlenen ses ve videoları çabucak birleştirerek birkaç dakika gibi bir sürede film oluşturmak mümkündür. Program sadece video düzenleme ile kalmayıp bir de ses düzenleyebilme imkanı sağlar. Eğer program bilgisayarınızda yok ise internetten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Şimdi beraber Windows Live Movie Maker'ı inceleyelim. Programı açtım. En üst sırada menüler, bir altında düzenleme seçenekleri, sol alt kısımda video ön izleme, sağ kısımda ise göz at seçeneği bulunmaktadır. Sağ kısımdan göz at seçeneğine tıklarız. Açılan ekranda soldaki başlıklardan hangisinde fotoğrafımız varsa o kısma gireriz. İstediğimiz kadar fotoğraf çekeriz. Ekranda görülen fotoğraflar sağ kısımdan ön izleme video görüntüsüne otomatik olarak aktarılır. Aktarılan görüntüleri altta görülen önceki kare, yürüt ve sonraki kare olarak izleyebiliriz. Bu kısımda başlık ekle, altyazı ekle, yeni boş jenerik ekle butonları vardır. Buradan yazı seçeneklerine birlikte bakalım. Sol üstte yapıştır ikonunda sayfamıza istenilen yazıyı etiket olarak yapabiliriz. Deniyorum. Yapıştıra tıkladım. Ekranda bir yazı alanı belirdi. İstediğim yazıyı yazıyorum. Yazı değerlerini bu kısımdan değiştiriyorum. Deneyelim. Yazımız Arial olsun. Oka tıkladım. Arial'i kolay bulmak için klavyeden A tuşuna bastım. Yazı tipini bularak seçtim. Puntosu yirmi sekiz olsun. Yazı alanımda kayboldu. Yazının çerçevesindeki oklardan tutarak alanımı genişlettim. Yazımı görünür hale getirdim. Bold olsun. Yana yatsın. Rengi beyaz olsun. Bakınız, bütün bunları ayarladım. Büyük A ve küçük a ile yazımızı tıklayarak büyütebilir ve küçültebiliriz. Metin düzenle seçeneğine tıklayarak yandaki efektleri deniyorum. Bir tane denedim. Ne olduklarını görmek için siz de diğer seçenekleri tek tek deneyebilirsiniz. Metin başlangıç ve bitiş süresini bu alandan kontrol edebilirsiniz. Fotoğraf alanında yalnızca ilk fotonun altında yazı ikonu bulunduğu görülmektedir. Bu yazıyı tüm fotoğraflarda görebilmek için klavyeden Shift ve Kontrol tuşuna basarak çoğaltabiliriz.
Deneyelim. Ya da bir başka yol, satır başına gelerek Shift ve Kontrol tuşu ile yazımıza tıklarız. Alt alta tüm satırlara ekleriz. Bu bize bir tek fotoğrafa ya da tüm fotoğraflara yazı yazmamız rahatlığını sağlar. Bu derste son olarak fotoğraflarımızın ne kadar hızlı ilerleyeceğine bir bakalım. Düzenle menüsünden saniyeleri kısaltıyorum. Görüldüğü üzere fotoğraflar daha kısa zamanda değişecektir. İyi dersler.